Grazie. Herkese çok teşekkür ederim. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz iyi ki varsınız. Videoyu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Haydi başlayak. Ben iyiyim. Bugün çok beklediğim kostümü alacağım bir tane. yüz seksen bir elmasım var. Yani, yani yüz seksen iki şu takımı alacağım. Maxine oyuncu modası, Maxine'nin oyuncu stilini alacağım. Aslında motosiklet de güzel fakat ben bunu çok almak istiyordum ve bunu alırsam da bir elmasım kalıyor. Haydi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kıyafeti inceleyelim. En çok galiba saçına bayıldım. Saçını ilk gördüğümde çok güzel falan dedim. E, hatta tenimiz beyaz değil de gerçek ten rengi olunca çok güzel duruyor saç. İki tane tişört var. Bunda da bir tane kalp var. Ve çok güzel duruyor. Bir tane kedi kulaklı bir kulaklık var. Telsizli. Çok büyük olmasına rağmen çok güzel. Ayakkabılarda fark edilecek büyük bir detay var. Up yazıyor. Çantası çok güzel. Böyle kanatlı kanatlı. Çantasını çok sevdim. Son kesti eldiveni, yani böyle bir kumandası var. Şimdi hazırız. Ee, çantaya bastığımızda, aşağıya indiğimizde zaten yeni yeni yazıyor. Böyle güzel bir oyun konsolu. Üzerine iyice baktığımızda da orada bir insan var. Galiba Jenny. Küçük ama set için çok güzel. Böyle renkleri falan acayip uyuyor. Şimdi tablete bakalım. Tablet aslında yani aynısı, sadece birazcık daha mor ve arkasında bir resim var.
Şöyle bir arkasına bakalım. Çok güzel böyle bir kalp var. Ve üstünüze ise de tekrardan Jennie'nin bir tane fotoğrafı var. Maxine oyuncu modası stilinin seti bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben iyiyim.